Merhaba sevgili izleyiciler. Bu videoda sizlere Hazreti Davut'un hayatına dair önemli detayları ve dikkat çekici hikayelerini anlatacağız. Hazreti Davut nerede doğdu? Hangi kitap indirildi? Hangi kavme peygamber olarak gönderildi? Mesleği neydi? Neden tövbe etti? Davudi ses ne anlama gelir? Davut orucu nedir ve nasıl tutulur? Ayrıca Hazreti Davut'un vefatı ve kabrinin bulunduğu yer hakkında detaylı bilgiler bulacaksınız. Zikriyle dağları, hayvanları ve vahşi hayvanları istirak haline getiren, mucizeleri ve kıssalarıyla ilham veren Hazreti Davut'un hayatlarını hep birlikte keşfedeceğiz. Hazırsanız başlayalım. Hazreti Davut aleyhisselam, Kur'an-ı Kerim'de adı geçen peygamberlerden biridir ve kendisine hem peygamberlik hem de hükümdarlık verilmiştir. Hazreti Davut, Kudüs'te doğmuş ve yaklaşık yüz yaşında vefat etmiştir. Nesebi, Yahuda bin Yakub bin İshak bin İbrahim'e dayanır. İsrailoğulları soyundan gelen Hazreti Davut, Allah tarafından seçilmiş bir peygamberdir. Kendisine dört büyük kitaptan biri olan Zebur indirilmiştir. Kur'an'da Hazreti Davut'un adı on altı kez geçmektedir. Bu ayetlerde onun peygamberliği, hükümdarlığı, adaleti, ibadeti ve mucizeleri anlatılmaktadır. Allah ona hem manevi hem de dünyevi üstünlükler vermiştir. Fiziksel özelliklerinden dolayı babası İşa onu hor görürdü. İnsanların arasına çıkarmaktan çekinir ve genelde ona davarlarını otlattırırdı. Hatta Davut aleyhisselamı Peygamber Şemûyel'e göstermek istememişti. Ancak Davut aleyhisselam davar güderken Allah'ın inayetiyle birçok olağanüstü halle karşılaşırdı. Bir gün Davut aleyhisselam babasının yanına giderek, "Ey babacığım, ben şu sapanımla attığım her şeyi muhakkak vuruyor ve yere düşürüyorum," dedi. Babası ona şöyle cevap verdi: "Ey oğulcuğum, seni müjdelerim. Allah senin rızkını sapanının içine koymuştur." Başka bir gün babasının yanına gelerek, "Ey babacığım, dağlar arasında dolaşırken bir arslanın yuvasına rastladım. Hiç korkmadan üzerine binip kulaklarını tuttum," dedi. Babası yine, "Müjdelerim seni, ey oğulcuğum, hiç şüphesiz bu Allah'ın sana verdiği bir hayırdır," dedi.
Bir başka gün Davut aleyhisselam babasına, "Ey babacığım, dağlar arasında yürüyüp giderken Allah'ı tesbih ediyorum. Hiçbir dağ kalmamak üzere bütün dağlar benimle birlikte Allah'ı tesbih ediyor," dedi. Babası bu hale hayran kalarak yine Allah'ın ona lütfettiği hayırları dile getirdi. Musa aleyhisselamdan sonra gelen Beni İsrail peygamberleri Tevrat'la amel ediyorlardı. Fakat Yahudiler başlarında peygamber bulunmadığı kısacık bir fırsat yakaladıklarında hemen kitabı tahrif ederek kendi heva ve heveslerine göre tevil ediyorlardı. Böylece itikadi ve ahlaki durumları bozuluyor. Yeni bir peygamber gelince düzeliyor fakat sonra tekrar fesada meylediyorlardı. O zamanlar Mısır ile Şam arasında Amalika kavmi vardı. Calut isminde çok güçlü bir reisleri bulunmaktaydı. Allah Calut'u İsrailoğullarının başına musallat etti. Calut İsrailoğullarını mağlup ederek çocuklarını ve kadınlarını esir aldı. İsrailoğullarında Musa aleyhisselam zamanından beri muhafaza edilen ve içinde bir kısım mukaddes emanetlerin bulunduğu kıymetli bir sandık vardı. Sandığı ele geçiren Calut, hakaret olsun diye onu pisliğe attı. Bu sandığa Kur'an-ı Kerim'de tabut denilmektedir. Ev, mal, mülk ve yurtlarından ayrı düşen İsrailoğulları çok huzursuz oldular. Tabutun ellerinden çıkmasına çok üzüldüler. Artık bütün emel ve gayeleri tabutu tekrar ellerine geçirmek olmuştu. O sırada içlerinde rivayete göre Şemûyel isminde bir peygamber vardı. Yahudiler ondan kendilerini kurtaracak bir hükümdar istediler. Şemûyel aleyhisselam da dua ve niyazda bulundu. Hak Teâlâ, Talut isminde bir kimsenin melik olarak tayin edilmesini vahyetti. Fakat bir kısım Yahudiler Talut'u hükümdar yapmak istemeyip bu ilahi emre karşı çıktılar. Talut, hükümdar soyundan değildir dediler. Çünkü o zamana kadar İsrailoğullarına gelen peygamberler Lavi bin Yakub'un, hükümdarlar ise Yahuda bin Yakub'un soyundan gelmekteydi. Talut ise her iki soydan da değildi. Kur'an-ı Kerim'de bu husus şöyle anlatılır. Musa'dan sonra Beni İsrail'den ileri gelen kimseleri görmedin mi? Kendilerine gönderilmiş bir peygambere, bize bir hükümdar gönder ki onun kumandasında Allah yolunda savaşalım demişlerdi. O peygamber, ya size savaş farz kılınır da savaşmazsanız dedi. Onlar da, Yurtlarımızdan çıkarılmış, çocuklarımızdan uzaklaştırılmış olduğumuz halde Allah yolunda neden savaşmayalım ey dediler. Kendilerine savaş yazılınca da içlerinden pek azı hariç geri dönüp kaçtılar. Allah o zalimleri hakkıyla bilendir. Bakara iki yüz kırk altı. Peygamberleri onlara, bilin ki Allah Talut'u size hükümdar olarak gönderdi dedi. Bunun üzerine, biz hükümdarlığa daha layık olduğumuz halde, üstelik ona servet ve zenginlik cihetinden geniş imkanlar da verilmemişken bize nasıl hükümdar olabilir dediler. Peygamber, Allah sizin üzerinize onu seçti, ilmen ve bedenen ona üstünlük verdi. Allah mülkünü dilediğine verir. Allah her şeyi ihata eden ve her şeyi bilendir, dedi. Bakara iki yüz kırk yedi. İsrailoğullarının ileri gelenlerine göre iktidar, büyük servet ve sermaye sahiplerinin olmalıydı. Talut'un hükümdarlığına itiraz eden İsrailoğulları bu seferde, eğer o sahiden hükümdarsa bize bir delil getirsin, dediler. Bunun üzerine peygamberleri onlara şöyle dedi: Şüphesiz onun hükümdarlığının alameti, vaktiyle sizden alınan tabutun size gelmesidir ki, onun içinde Rabbinizden bir sekine, Musa ve Harun ehlinin bıraktıklarından geriye kalan bir takım şeyler vardır. Onu melekler taşıyacaktır. Eğer mümin kimseler iseniz, şüphesiz bunda sizin için gerçekten bir delil vardır. Bakara iki yüz kırk sekiz. Nihayet Allah, tabutu melekler vasıtasıyla Talut'un evinin önüne koydurdu. Bunu gören İsrailoğulları, Talut'un hükümdarlığını kabul edip sükûna erdiler. Talut, hükümdar olduktan sonra ordusunu düzene koydu ve Kral Calut'un üzerine yürüdü. Mevsimin çok sıcak olması sebebiyle askerin suya ihtiyacı da fazlaydı. Fakat Şemûyel aleyhisselama Cenabı Hak'tan bir talimat geldi. Bu ilahi emri öğrenen Talut, Allah sizi su ile imtihan edecek. Kim kanıncaya kadar ondan içerse benim askerim değildir be dedi. Önlerindeki nehirden ancak bir avuç içmeye izin verilmişti. Talut ve askerleri bir ırmağın kenarına geldiler. Ordu seksen bin kişiydi. Bunun yetmiş altı bin kişisi talimat dışında kana kana su içtiler. Sadece dört bin kişi emre itaat etti. Daha sonra bunların pek çoğu da firar etti. Geriye üç yüz on üç kişi kaldı. Bu sayı Bedir Harbi'ne iştirak eden askerlerin sayısıyla aynıdır. Nehirden bir avuçtan fazla su içenlerin susuzlukları daha da arttı. Dudakları kurudu ve halsiz kalıp bitap düştüler. Nihayetinde perişan oldular.
Emri dinleyenlere ise aldıkları bir avuç su kafi geldi. Ayrıca imanları kuvvetlenip cesaret ve güçleri ziyadeleşti. Talut'un ordusunda on sekiz yaşında bir genç vardı. İsmi Davud idi. Beydavi'ye göre Davud aleyhisselam babası ve on üç kardeşiyle beraber Talut'un ordusuna katılmıştı. Davud aleyhisselam koyun güderdi. Çok cesur olup ayrıca sapan ile taş atmada mahir idi. Davud aleyhisselamın sesi çok gür ve güzel olduğu için Talut'un huzuruna çıkarıldı. Talut da onu kendisine nedim yaptı. Davud aleyhisselam bu sırada Talut'un Amalika kavmine karşı hazırladığı orduya katıldı. Allah o peygambere Calut'u Davud'un öldüreceğini bildirmiş, o da Davud'u beraberinde götürmüştü. Yolda üç taş dile gelip Davud'a, "Bizi al, Calut'u bizimle öldüreceksin" demişlerdi. O da onları almış, sonra da bunların hepsi tek bir taş haline gelmişlerdi. Talut, "Kim Calut'u öldürürse ona kızımı vereceğim" diye de vaatte bulunmuştu. Nihayet Talut'un askerleri düşmanla karşı karşıya geldi. Ayet-i kerimede şöyle buyrulur. Talut'un ordusu Calut ve askerleriyle savaşa tutuştuklarında, "Ey Rabbimiz, üzerimize sabır yağdır, ayaklarımıza sebat ver ve kafir kavme karşı bize yardım eyle" dediler. Bakara iki yüz elli. İki ordu karşılaştığında Calut kendisiyle mübarezeye çıkacak, yani ordusunu temsilen kendisiyle vuruşacak bir er diledi. Karşısına Davud aleyhisselam çıktı. Herkes şaşırdı. Çünkü Calut iri yüzlü ve çok güçlü biriydi. Nitekim Calut gücüne güvenerek Davud'u küçümsedi. "Ey hakir, karşıma sen mi geldin? Söyle, niçin geldin?" diye sordu. Davud, "Seninle cenk etmeye geldim" deyince Calut onunla alay etti. Davud aleyhisselam sapanını çıkardı ve meşhur taşı yerleştirerek Calut'a fırlattı. Taş, Calut'un tam alnına isabet etti ve Calut atından düşerek öldü. Burada Allah Teala'nın gerçekleşmesini murad ettiği başka hikmetler de mevcuttur. Hak Teala, Talut'tan sonra mülkü, yani hükümdarlığı Hazreti Davud'un almasını ve yerine de oğlu Süleyman aleyhisselamı varis kılmasını murat etmişti. Nitekim Hazreti Davud'un Calut'u öldürmesiyle halkın nazarında da gücü ve cesareti ispatlanmış ve böylece Davud aleyhisselam hükümdarlığa hazırlanmış oluyordu.
Talut zaferden sonra elde ettiği bütün ganimetleri yaktırdı. Çünkü Musa aleyhisselamın şeriatine göre ganimet malı helal olmadığı için yakılırdı. Talut Kudüs'e döndüğünde Şemûyel aleyhisselam ona, Cenabı Hak sana müjdelediği zaferi nasip etti. Haydi sen de verdiğin sözü yerine getir, dedi. Böylece Talut kızını Davud aleyhisselama verdi. Talut'un vefatından sonra Davud aleyhisselam hükümdar oldu. Bir müddet sonra da kendisine peygamberlik verildi. Böylece kendisine hem saltanat hem de nübüvvet bahşedilen ilk peygamber oldu. Ayette buyurulduğu üzere ona dört büyük kitaptan biri olan Zebur indirildi. Rabbin göklerde ve yerde olan herkesi en iyi bilendir. Gerçekten biz peygamberlerin kimini kiminden üstün kıldık. Davud'a da Zebur'u verdik. İsra elli beş. Davud aleyhisselam hayatı boyunca adaletle hükmetti. Tebdili kıyafet ederek halkın arasına karışır, yaptığı icraatlerden ve gidişatından memnun olup olmadıklarını ve hakkında neler düşündüklerini soruştururdu. İdaresi hakkındaki suallere menfi cevap veren ve şikayetçi olan kimse bulunmazdı. Bütün halk kendisine itaat etmişti. Rivayete göre Davud aleyhisselam ibadete karşı büyük bir şevk ve tahammül sahibiydi. Bir gün oruç tutar, bir gün tutmazdı. Daha sonra bu şekilde tutulan oruca Davut orucu denilmiştir. Davud aleyhisselam gecenin ancak üçte birinde uyur, geri kalan saatlerini hep ibadetle geçirirdi. Allah Kur'an'da şöyle buyurur: Kuşları ve tesbih eden dağları Davud'a boyun eğdirdik. Bunları biz yapmaktayız. Enbiya yetmiş dokuz. Allah, Davud aleyhisselama gür ve güzel bir ses ihsan etmişti. O, Zebur'u okurken bütün vahşi hayvanlar etrafında toplanır ve onu dinlerlerdi. Ayrıca Allah, Davud aleyhisselama zırh yapma sanatını da öğretmiştir. Ayeti kerimelerde şöyle buyrulur: Ant olsun, Davud'a tarafımızdan bir üstünlük verdik. Ey dağlar ve kuşlar, onunla beraber tesbih edin, dedik. Ona demiri yumuşattık. Ona, geniş zırhlar imal et, dokumasında da ölçüyü gözet ve ehlinle birlikte salih amel işleyin. Çünkü ben ne yaparsanız hakkıyla görenim, diye vahyettik. Sebe on on bir.
Davut aleyhisselam zırh yaparak hem ordularını düşmanlarından muhafaza etmiş hem de rızkını elinin emeğiyle kazanmıştır. Mülk ve siyasi otorite sahibi, iktisadi imkanları bol bir peygamber olmasına rağmen elinin emeğiyle geçinme yolunu tercih etmiştir. Nitekim Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz şöyle buyurmuştur: Hiçbir kimse asla kendi kazancından daha hayırlı bir rızık yememiştir. Allah'ın peygamberi Davud aleyhisselam da kendi elinin emeğini yerdi. Davud aleyhisselam bazı imtihanlara tabi tutulmuş ve neticede kendisine beşeri zaafları ve muhtemel hataları bildirilmiştir. O da hemen tövbeye yönelmiş ve böylece Cenabı Hak onu bağışlayarak ebediyete uzanan yoldaki tehlikeleri ona öğretmiştir. Bir gün Davud aleyhisselam ibadetle meşgul olduğu esnada iki kişi geldi. Halbuki ibadet ve zikir için mabette yalnız iken onun yanına hiç kimse girmezdi. Hazreti Davud aleyhisselam ansızın cereyan eden bu durum karşısında telaşlandı. Çünkü kapısı kapalı olan mabede hiç kimse bu şekilde giremezdi. Her ne kadar ibadet vakti içinde bulunduğunu söylediyse de onlar, "Korkma, biz birbirinin hakkına tecavüz etmiş iki davacıyız, huzuruna muhakeme olmak için geldik, aramızda adaletle hükmet," dediler. İki davacıdan biri dedi ki, "Kardeşimin doksan dokuz koyunu, benimse bir koyunum var. Buna rağmen o, bendeki bu bir tek koyunu da almak istedi ve beni tartışmada yendi." Davud aleyhisselam, hadisede bir haksızlık görerek galeyana geldi ve diğer tarafa hiçbir şey sormadan şöyle dedi: O bir tek koyunu da almak istiyorsa kardeşin sana zulmediyor. Allah Teala'ya imanı olmayan kimseler böyle zulmeder. İyi insanda zaten pek az bulunur, dedi. Onlar da güldüler ve gittiler. Davud aleyhisselam hüküm vermede aceleci davranmış ve karşı tarafı hiç dinlemeden kararını vermişti. Davud aleyhisselam davacıların ayrılmasının hemen ardından hata yaptığını anladı ve bunun ilahi bir imtihan olduğunu fark ederek derhal secdeye kapandı. Tövbe ve istiğfarda bulundu. Bir topluluğa ait koyun sürüsü geceleyin bir başkasının ekinine girerek zarar verir. Ekin sahibi bu durumu fark edince zararının tazmin edilmesi için davacı olur ve mesele Hazreti Davud'a iletilir. Hazreti Davud olayın incelemesini yaptıktan sonra koyunların ekin sahibine verilmesi gerektiğine hükmeder. Bu, zarar gören kişinin zararını telafi etmek amacıyla alınan bir karardır.
Ancak bu hüküm oğul Hazreti Süleyman tarafından daha farklı bir açıdan değerlendirilir. Hazreti Süleyman, koyunların o anki ekonomik değerinin zarar gören ekinin değerine eşit olmadığını düşünür ve şu şekilde bir çözüm önerir. Koyunlar, zarar gören ekin sahibine geçici olarak teslim edilecek, ekin sahibi koyunların sütünden, yününden ve diğer ürünlerinden yararlanacaktır. Aynı zamanda koyun sahipleri de ekinin zarar gören kısmını yeniden ekmek ve eski haline getirmek için çalışacaktır. Ekin eski haline döndüğünde koyunlar asıl sahiplerine iade edilecek, böylece iki taraf da adil bir şekilde zararlarını telafi etmiş olacaktır. Hazreti Süleyman'ın bu çözümü Allah tarafından daha hikmetli bulunmuş ve Hazreti Davut da bu kararı kabul etmiştir. Ashabı sebt, Cumartesi ashabı. Ashabı sebt, Mısır ile Medine-i Münevvere arasında Kızıldeniz kenarında Medyen şehrinde yaşardı. Sayıları yetmiş bin kadardı. Bunlar cumartesi günleri ibadetten başka bir şey yapmazlardı. Çünkü cumartesi günü ibadetin dışındaki işler haram kılınmıştı. Ayrıca o günde avlanmamak üzere Davud aleyhisselama söz vermişlerdi. Daha sonra şeytan kendilerine vesvese vererek, "Siz avlamaktan değil, yemekten men edildiniz," dedi. Hikmet-i ilahi olarak cumartesi günleri balıklar çoğalır, diğer günler azalırdı. Bu sebeple şeytanın fısıltısı bazılarına çok cazip geldi. Bu hususta Medyen halkı üç kısma ayrıldı. Birinci kısım, Allah'ın emrine muhalefet ederek balık tuttular. Hem yiyip hem de sattılar. Bunlar cumartesi günü ağ atarlar, pazar günü de çekerlerdi. İkinci kısım, balık avlama günahına girmediler fakat emri ilahiye uymayanlara da karşı çıkmadılar. Yani ilahi emrin çiğnenmesi karşısında sessiz kalıp herhangi bir ikaz ve nasihatte bulunmadılar. Üçüncü kısım ise hem ilahi nehye riayet ettiler hem de cumartesi günü yasağını çiğneyenlere ikaz ve nasihatte bulundular. Sükût edenlere de susmakla doğru yapmadıklarını söylediler. Daha sonra bunlar diğerlerine gelecek olan musibet kendilerine de gelmesin diye onlarla aralarına bir duvar çektiler. Duvarın arkasındaki sesler kesilince bir de baktılar ki bir gecede hepsi birden maymuna dönmüşler. İlahi hükmü dikkate almadıkları için böyle bir cezaya maruz kalan bedbahtlar, Allah'ın emrine itaat ettikleri için bu azaptan kurtulan akrabalarının yanında bir müddet mahzun mahzun gezdiler. Üç gün sonra da maymun şekline girmiş olan asilerin hepsi öldü. Kur'an-ı Kerim'de bu husus şöyle ifade buyrulur.
Onlara deniz kıyısında bulunan şehir halkının durumunu sor. Hani onlar cumartesi gününe saygısızlık gösterip haddi aşıyorlardı. Çünkü cumartesi günü balıklar meydana çıkarak akın akın onlara gelirdi. Cumartesi tatili yapmadıkları günde gelmezlerdi. İşte böylece biz yoldan çıkmalarından dolayı onları imtihan ediyorduk. Araf yüz altmış üç. Onlar kendilerine yapılan ikazları unutunca biz de kötülükten men edenleri kurtardık. Zulmedenleri de yapmakta oldukları kötülüklerinden dolayı şiddetli bir azab ile yakaladık. Kibirlenip de kendilerine yasak edilen şeylerden vazgeçmeyince onlara aşağılık maymunlar olun dedik. Araf yüz altmış beş yüz altmış altı. Hazreti Davut'un vefati ve fazileti, Hazreti Davud'un kırk sene devam eden idaresi, İsrailoğullarının en parlak dönemidir. Davud aleyhisselam Kudüs'ü fethederek devletine başkent yapmıştı. kırk sene hükümdarlık yaptıktan sonra yüz yaşında vefat etti. Yerine oğlu Hazreti Süleyman geçti. Hazreti Davut'un kabri Kudüs'te Mescid-i Aksa'nın güneybatısında kendi adıyla anılan Davut şehrinde Siyon tepesinin üzerindedir. Davud aleyhisselam bir gün yine evden çıktı, kapıyı kapattı. Davud aleyhisselam geri döndüğünde evin ortasında duran bir adam gördü. Ona, "Sen kimsin?" diye sordu. O da, "Ben o kimseyim ki krallardan korkmam ve perdeler, engeller bana mani olamaz," dedi. Bunun üzerine Davud aleyhisselam, "Vallahi o zaman sen ölüm meleğisin, Allah'ın emriyle hoş geldin," dedi. Bir müddet sonra da ruhu kabzolundu. Davud aleyhisselam bütün işlerinde Allah'a yönelirdi. Allah Teala onun için kulumuz Davud buyurdu. Kendisine dört büyük ilahi kitaptan biri olan Zebur indirildi. Dağlar ve kuşlar onunla birlikte zikrederdi. Kuşların dilini bilirdi. Çok güzel bir sadaya sahipti. Zebur'u okuduğu zaman dağlar ve kuşlar onu dinlerdi. Demiri elinde bal mumu gibi yoğururdu. Böylece kendi el emeği ile geçinirdi. Davud aleyhisselama hakkı batıldan ayırt etme kabiliyeti ve hikmet verilmişti. Devleti o zamanın en heybetli ve güçlü devletiydi. Eğer bu tür içeriklerin devamını görmek isterseniz videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Allah'a teslimiyetle dolu bir hayat dileğiyle bir sonraki videoda görüşmek üzere.